Değerli dostlar merhaba. Bir hafta zorunlu bir aradan sonra tekrar pazar sohbetimizde buluştuğumuza sevindim. Her ne kadar izleyenleri göremesem de. Bugün yirmi altı Temmuz iki bin yirmi ve yoğun bir gündemle boğuştuğumuz bir dönemden geçiyoruz. Aslına bakılırsa üzerine konuşulması gereken o kadar fazla konu var ki hangisini seçsek diye zorlanıyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Çin Halk Cumhuriyeti arasındaki ihtilafta gerilimin artması, aslına bakılırsa tek yanlı olarak batılı emperyalist güçler tarafından sıcak savaş tehlikesinin körüklenmesi irdelenmeye tek başına değer. Bununla birlikte işte Ayasofya bağlamında Türkiye'de gördüğümüz toplumsal bölünmeler de konu edilmeye değer. Bu çerçevede toplumsal parçalama ve bölünmeleri parlamenter diktatörlük sürecinin bir parçası olduğunu gösteren, bu sürecin meşhum bir geleceğe işaret ettiğini kanıtlamaya çabalayacağımız bir çalışmayı kaleme alacağımızı belirterek bugün konumuza gelmek istiyorum. Anımsayacaksınız, iki hafta önce Avrupa için dayanışmacı egoizm başlığı altında Avrupa Birliği'ndeki son gelişmelere değinmiştim. Bugün de zirvedeki krizin ardından başlıklı köşe yazımda olduğu gibi bu konuya devam etmeye çalışacağım. Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde baş gösteren krizin cimri dörtlüye, yani Avusturya, Danimarka, Hollanda ve İsveç'e tavizler verilerek çözülmesinin ve Avrupa Birliği tarihinin en kapsamlı mali paketinin kabul edilmesinin ardından ortaya çıkan görüntüler Franko-Alman Avrupa'sının zorlanacağına işaret ediyor. Gerçi Şansölye Merkel zor oldu ama sonunda uzlaşmamız önemliydi diyerek zirvedeki krizin başarıyla çözülmesini öne çıkartıyor ama Avrupa Parlamentosu'nun bütçeye henüz onay vermemesi ihtilafların şiddetinin artarak devam edeceğini gösteriyor. Franko-Alman Avrupa'sının pandeminin ekonomik sonuçlarına yanıt olarak geliştirdiği mali çerçeve ilk bakışta Avrupa Birliği'nin reaksiyon yetisini kaybetmediğini kanıtlıyor. Her ne kadar Avrupa Parlamentosu'nda işte Polonya ve Macaristan'a örnek vererek adalet sisteminin bağımsızlığı ve basın özgürlüğü gibi değerler gerekçe gösterilip mali pakete direnileceği sinyali veriliyor olsa da Avrupa Parlamentosu'nun zirve kararlarına fazla direnemeyeceği şimdiden belli. Çünkü Avrupa Parlamentosu onay vermeyi ne kadar uzatırsa Avrupa Parlamentosu'ndaki milletvekillerinin seçildikleri üye devletler için öngörülen milyarlık yardımların, yüzlerce milyarlık yardımların ödenmesi o denli gecikecektir. Bunu hiçbir milletvekili göze alamaz.
O nedenle Avrupa Parlamentosu dişsiz bir kaplan olarak sembolik bir direniş göstermektedir, o kadar. Nihayetinde yardımlara ihtiyacı olan üye devletlerin ulusal parlamentoları da onay vererek bir virgül sekiz trilyonluk, neredeyse bir virgül dokuz trilyonluk Avrupa Birliği bütçesinin sonbaharda yürürlüğe girmesini sağlayacaklardır. O açıdan Merkel-Macron ikilisinin istediklerini elde ettiklerini söyleyebiliriz. Ancak bu gerçek başka bir gerçeği, yani Franko-Alman Avrupa'sının karşı karşıya kaldığı devasa meydan okumaların zorlamalarını yok etmiyor. Telegraf stilinde bir sıralam-, sıralamaya çalışırsak şöylesi bir tablo önümüze çıkmaktadır. Bir kere Avrupa Birliği üyeleri, bilhassa kuzey ülkeleri ve güneydeki üye devletler, bunun haricinde Doğu Avrupa'daki üyeler arasında aşılması güç çelişkiler birikmektedir. Brexit sonrasında Polonya, Macaristan ve Baltık ülkelerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin Truva atları haline gelmeleri bu çelişkileri derinleştirmektedir. Bu konuyu zaman zaman incelemiş, hatta bu konuda Polonya ve Macaristan'ın, Baltık ülkelerinin Rusya tehlikesini, Rus tehlikesini e, gerekçe göstererek A B D'nin yanında yer aldıklarını anlatmıştık. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin Halk Cumhuriyeti arasında hiddetlenen Soğuk Savaş, A B D'nin İran'a ve aynı zamanda Nord Stream boru hattını taşıyan ülkelere yönelik yaptırım tehditlerinin artırması ve genel anlamda salt kendi çıkarlarına göre hareket ediyor olması, yani müttefiklerini geride bırakması, henüz askeri olanaklarını geliştirememiş veya yeterince geliştirmemiş olan Avrupa Birliği'nin hareket alanını daraltmaktadır. Üçüncüsü, Alman emperyalizminin NATO'da hamiliğini üstlendiği ikili olan Yunanistan ve Türkiye, e, ki şunu da belirtmek gerekiyor, e, e, Alman emperyalizminin silah ihracatının yüzde on dördü Yunanistan'a gidiyorsa yüzde on beşi de Türkiye'ye gidiyor. Yani bunu da altını çizerek belirtelim. Yani bu ikili arasındaki ihtilafların derinleşmesi, Doğu Akdeniz sorununun çetrefilleşmesi ve Türkiye'nin Libya'daki adımlarıyla Fransa'nın bölgedeki stratejik çıkarlarını zedelemesi Fransa ve Almanya arasında anlaşmazlıklara yol açıyor. Dördüncüsü, pandeminin yol açtığı sosyal sorunların Avrupa metropollerinde sokak çatışmalarıyla kendisini ifade etmesi ve hükümetlerin bu gelişmeye artan polis tedbirleri ve polis şiddetiyle yanıt vermesi, önümüzdeki dönemde toplumsal rıza üretiminin giderek zorlaşacağına işaret etmektedir. Nihayetinde beşincisi, iktisadi ve siyasi ittifak koşullarındaki dünya çapında görünen değişimler, tedarik zincirlerinin kısaltılma çabaları, korumacı engellemeler, işte gümrükler vesaire, ulusal ekonomilere devasa maddi yatırımların yöneltilmesi, özellikle ihracat ülkeleri olan Almanya ve Fransa'nın çıkarlarına ters düşmektedir. Sonuç itibariyle tasvirde eksik kalan bu tablo, çünkü bu konuda daha sıralanacak altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu birçok örnek var. Bu tablo Franko-Alman Avrupa'sının başa çıkması gereken meydan okumaların büyüklüğünü göstermektedir. Merkel, Macron ikilisinin dayattıkları devasa bütçenin bu meydan okumalara yeterli olabileceği ise son derece şüpheli. Görünen o ki Avrupa Birliği zirvelerinde krizler devam edecek. Çünkü krizler henüz zirveye ulaşamadı. Yani bu çoklu kriz ortamının girdapları tehlikeli, tehlikeli sulara dönüşebilir. Ve neler olacağını da yakın zamanda görecek ve incelemeye çalışacağız. Bizden bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.